Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Baldi oyunu oynuyoruz. Ee, Baldi oyununu da bilenler bilir arkadaşlar. Bir okul ve o okulun içerisinde bir deli öğretmen var. Ee, bu öğretmenden kaçmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar Baldi'den kaçmaya çalışacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen Allah rızası için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman like atıp ve abone olduysanız o zaman videomuza başlayalım. Şimdi start diyelim. Evet. Ee, şimdi nereye basıyoruz lan? Bir dakika. Baldi açılıyor mu? Heh, açıldı. Ve arkadaşlar ee, burada bizi Baldi'nin kafası karşıladı gördüğünüz gibi. Evet. Hadi. Evet. Bir, bir dakika. Sesi şöyle artırayım. Merhaba. Merhaba Baldi. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle ilk defterimizi alalım. Evet. üç artı altı dokuz. Ee, bir dakika. Şimdi. Bir, lan. Oğlum yanlış cevapladım ya. Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar sallayacağım. Zaten arkadaşlar zor bir soru ver, veriyor. Veriyor diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi başımız çok büyük belada Baldi geliyor ama ben ee, şu defteri bir alayım. Bak yine aynı soruyu sordu. Abicim yeter artık. Al sıfır. altı. Bak en zor soru, soru bu, bu işte arkadaşlar. Baksanıza. Ay bu nasıl bir soru ya? Anlamadım ciddi ya. Sallayacağım cidsin. Vallahi arkadaşlar. Yani Baldi oyununu arkadaşlar ee, yani birkaç kere oynadım. Oğlum o neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Abi o neydi lan? Oğlum tam çıkıyordum. Baldi karşıma çıktı. Abi. Yani çok korkmadım da. Oğlum rüyama girecek lan. Hadi başlasana oğlum. Neden başlamıyor? Lan lan ne- neden başlamıyorsun?
Arkadaşlar neden başlamıyor bu? He, başlıyor, tamam. Şöyle biraz çabuk başlasın, evet. Merhaba, merhaba. Evet, sınıfımıza geldik. Şimdi on bir sıfır. Ne diyor lan bu? dört eksi sekiz mi? iki. Ya Baldi böyle sorular sorma ya. Of. Bak iyi gidiyordum. Ama sonra arkadaşlar kötü oldu. Şimdi <sighs> geldik bizim en zor sorumuza. Yani en zor soru değil de neyse. Ee, on iki. Tamam. Evet, en zor soru. Baldi nerede lan? Evet, şimdi e, Baldi bizi karşılayacak burada. Evet. O oğlum. <gasps> Abi o neydi lan? Abi kapıyı açtım, bir müdür girdi. Abi ödüm koptu. Arkadaşlar bakın, böyle şeyleri siz, sizin için yapıyorum. Ama gerçekten yapmazdım arkadaşlar. Siz de lütfen arkadaşlar e, emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Bakın zaten arkadaşlar e, gece rüyama girmez inşallah. Oh. Al işte, al. Al. Ay, abi ödüm patladı ya. Ben en iyisi arkadaşlar kaçacağım ya direkt. Ne oluyor lan? O, o ses ne lan? Bak o cicilo cicilo. Ya abi korkuyorum ama böyle şeyler yapmayın lütfen. E birisi yok mu lan? Birisi mi, biri mi geliyor? O, o ne ses lan? Biri mi geliyor oğlum? Bak kapıları da açamıyorum zaten. E, hiç kimse yok. E, böyle kaldım. O ne ya? Silah sesleri mi geliyor yoksa e, başka bir ses mi? Aa, müdür.
Neyse ben yine de arkadaşlar gireceğim. Bakalım neler var neler yok. Evet, on üç. Arkadaşlar bir e, deneyeceğim bakalım doğru mu? yedi yüz otuz bir yedi yüz otuz bir. Hayır. Arkadaşlar e, e, ben bu arada salladım arkadaşlar. Yani bir yerden falan bakmadım. İnşallah baldi çıkmaz abi. Lütfen. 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 Oh Allah'a şükür be. Ya oğlum hiç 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 kimse yok ki. Bu ne? Bu ne? Ha arka. Oğlum bak bak sen, sen gelme lütfen lütfen. Ya oğlum ciddi yapma. Bak bak bak. Sen sen hiç gelme. Ya abi ya. Bak benimle oyun oynamaya gel. Bak bu, bu da geliyor. Ya oğlum ciddi ya başına. Ya şuna bak ya. Delirmiş bu. İşte arkadaşlar böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Lan bak ya oğlum yapmasana ya. Lan, lan bıraksana beni. Aa telefon. Telefon. Polisi arayacağım. Polisi arayacağım. Arkadaşlar po polisi arayacağım diyorum ya. Ne diyorum ben? Evet. Şimdi geldik. Neresi lan burası? Kantin mi? Aa şurada enerji içeceği var. Ver abi. Enerji içeceği. Teşekkür ederim. Bak yine geldi. Allah belanı vermesin, geliyor. Geldi geldi geldi. Oh. Bak abicim rüyama gireceksin. Lütfen beni bir sal beni ya. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım oğlum, yürü başına. Allah Allah, deli midir nedir ya? Bu herhalde arkadaşlar benim peşimi bırakmayacak yani. Ben onu söyleyeyim. Evet. Ee, bir tane daha kitap. sekiz. Ve sallayacaksın. Evet. Hadi oğlum çabuk ol ya. Ne oluyor? Ses geliyor. Evet şimdi üç tane e, kitap bulduk. O neydi lan? Oğlum oradan e, çorap geçti. Ne? Ha enerjimiz bitmiş arkadaşlar. Enerjimiz var da şimdi istemiyorum. Oğlum, ne oluyor lan? Baldi mi geliyor?
Evet, bir bir dakika, dokuz salla gitsin. Evet. Arkadaşlar e, bu zor sorunun e, cevabını bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer e, bulmamı istiyorsanız, paylaşmamı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bakın, zaten üç abonemiz var. Gerçekten abone sayımız çok düşük arkadaşlar. Hiç kimse abone olmuyor arkadaşlar. Sadece üç like. E, ya, ya abi üç like diyorum. üç abone. Lütfen arkadaşlar abone olun. Ya oğlum niye geliyorsun ya? Gelme sen. Bak bak bir de yavaşlatmışlar. Hayda. Yeter artık. Bak sen gelme. <gasps> Onun baldi geldi. Neyse. Arkadaşlar bir kere daha oynayalım. Sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Evet. Hadi bakalım. Merhaba. Merhaba öğretmenim. Sınıf burası mı? Evet. Tam bir öğrenci gibi davrandım arkadaşlar. Evet. Sıfır. Bir dakika lan. Oğlum bunun cevabını unuttum. on beş mi? on beş miydi lan? Evet. Tamam doğru. on üç. Evet. Oh Allah'a şükür be. Bir soruyu yani hepsini cevapladım. Evet. Ver abi paramı. Teşekkürler öğretmenim. Evet. Şimdi ikinci kitabımıza gelelim. Evet. üç. sekiz ve salla gitsin abi. <laughs> Neye kız kızıyorsun lan? Arkadaşlar bunun sorumlusu Baldi. Yani ben sorumlu değilim arkadaşlar. Her şeyi Baldi yapıyor. Allah belanı vermesin, geliyor. Kaç abi kaç. Geliyor mu lan? Oğlum geliyor mu? Allah belanı vermesin. Gerçekten geliyormuş. Kaç abi kaç kaç. Hemen. Oğlum. Ne oldu lan? Ya müdür ya. Of müdürüm ya. Of of of. Yeter ama ya. Okulda kaçmak yasak arkadaşlar. Müdür beni odasına getirdi. Evet. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar bu da gelince bir I see you diyor. Ya abi lütfen gelme ya.
Bırak beni. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım ya? Bak yine cülüm. Arkadaşlar arkamı dönmeyeceğim. Arkadaşlar orada bir e, şey oda daha vardı. O e, e, oda daha vardı bir yerde. Orada da kitap olmalıydı ama neyse, yine de ben gitmedim. Hadi abi çabuk çabuk. Tamam. Şimdi lan. Aa para. Para para. Money money. Money. Money money. Tamam müdürüm. Koşmuyorum. Müdürüm koşmuyorum. Ah, abi. Bak. Bir kere daha koşarsam bak bu yüz saniye olacak abi. Hayda. Bak bak. Tipine bak oğlum. Bu nasıl tip lan? Bak bak şunun tipine bak arkadaşlar. Tipi yok lan. Oğlum bu nasıl bir müdür lan? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu, bu müdürün tipi var mı yok mu? Ya abi ya hadi hadi ya hadi yapma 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 ya. Evet öldük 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 öldük. Evet. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.